Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da şey bilinmeyen gizli bölmeleri göstereceğim. İlk bölümümüzden hemen başlayalım. Bir dakika arkadaşlar, arabalardan ben şuradan atı seçeyim çünkü can güzel bence, yani at üstüne koşuyorsun. Ne? Ha, bundan başka ne istersin ki? Neyse, burada bakın şurada doğduğunuz yerin kaydıran hemen yanında burası. Brookhaven Bank'ın yanında, Rockstar'ın yanındaki bu Cleaners denilen yere gireceksiniz. Ee, yanlışlıkla oldu. Burada Not of server diyor ya. İşte buradan girin. Buraya gireceksiniz. Sonra ilk gizli bölmemiz burası arkadaşlar. Burada şu lambaya bastığınız zaman alttaki bölme açılıyor. Buradan buraya giriyorsunuz. İşte arkadaşlar ilk gizli bölmemiz burası. Buradan bir sürü silahlar alabiliyorsunuz. Mesela pompalı var. Ee, gördüğünüz gibi başka bir pompalı var. Ve tabanca var. Gördüğünüz gibi aha T N T var. Bununla da bir işimiz olacak arkadaşlar. Bir dakika. Çantada T N T var mıymış? Bir dakika alayım. Neyse işte buradan da böyle kameraları izleyebiliyoruz. Ben şu çantamdan T N T varsa alayım bir. Hop. Ah, tamam. Şunları bir kapatalım. T N T'yi de alayım. Şimdi ikinci gizli bölümümüze gidelim. Ee, şuradan mıydı? Ha, tamam tamam. Şuradan bir şunun içine koy. Şunu açalım hızlıca, buradan çıkalım. İkinci gizli bölümümüz de buranın burasında arkadaşlar. Hızlıca buradan şuradaki delikten geçiyoruz. Sonra bakın buradan şöyle şuradan çıkıyoruz. Buraya da geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada Brookhaven Bank var. Burayı patlatıyorsunuz T N T ile. Buradan parayı alıyorsunuz. Sonra da geri şuradan çıkarak kaçabiliyorsunuz. Böyle de soygun yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela şu an Brookhaven'da soygun yaptık. Bir dakika arkadaşlar. Buranın gizli bölmeleri bitti. Şimdi yenisine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki yerimizde gördüğünüz gibi şurası var ya, hani market. Marketin karşısından şu yoldan geliyoruz. Havaalanının kenarından gidiyoruz buradan. Bu arada burası arkadaşlarınızla böyle gizlice takılabileceğiniz bir yer. Bu kahverengi çıkıntıdan gidiyorsunuz. Buradan giderken şuradaki mağaradan giriyorsunuz.
Sonra şuradaki minik bir delik var ya arkadaşlar. Buradan şu, iniyorsunuz aracınızdan veya bir şeyinizden işte. İşte buradan şu tarafa gittiğiniz zaman burada arkadaşlarınızla takılabileceğiniz bir mekan. Fener varsa hızlıca ben bir alayım. Aa, fener, fener, fener. Şu an bulamadım ama sizde vardır büyük ihtimalle. Neyse, burası da bu böyleydi. Şimdi sıradaki bölgemize hemen geçelim. Arkadaşlar sıradaki bölgemize geldik. Burada da hospital'da şu hospital'ın arkasına geçiyorsunuz. Tamam mı? Şöyle kamerayı biraz daha yakınlaştırayım şöyle. Hah, tamam. Şimdi şuradan yukarı çıkmanız lazım. Hop, şunun üzerine şöyle. Şuradaki cam kırığından geçtiğinizde hastanede olmayan bir, hastaneden çıkamadığınız bir gizli bölme geliyor. Burada işte iğne falan var. İşte öyle falan. Buralarda işte burada şeyler var. Ha, bakın şuradan hospital gözüküyor. Eğilme varsa siz buradan geçmeyi denersiniz. Hatta hastaneye giriliyor. Bakın şuradan hastaneye girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hastaneden aşağıdan inebiliyorsunuz. Ben o kadar detay göstermeyeceğim. Video çok uzun olmasın. Şimdi sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki gizli bölmemize de geldik. Bu gizli bölmemizde arkadaşlar hapishaneye atıldığınızda kaçma tavsiyesi. Buraya girdiniz, tamam mı? Diyelim ki burada kaldınız. Buradan normalde çıkılmıyor bildiğiniz gibi. Şuradaki yeri görüyor musunuz? Buraya geldiğinizde buradan böylece kaçabiliyorsunuz. Polis merkezinin dışına çıkıyor burası. Şimdi bir öbür yerde de var ama öbür yerde nerede olduğunu göstereyim. Şimdi öbür yere düşersiniz belki. Bu arada mesleğim polis olsun. Şimdi istediğim zaman açarım açarım. Şimdi içinde sizi kapattılar, tamam mı? Çıkamayacağınızı düşünüyorsunuz. Şöyle yapalım. Bakın ben kendimi şu an buraya kilitledim. Geri böyle açılıyor bu arada. <laughs> Şeye kapılmayın. Ama buradan hop. Bu bakın burada da burada. Hop şöyle yaparsınız. Buradan da aynı şekilde çıkabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi dördüncü de buydu. Beşinci de olabilir, bilmiyorum. Şimdi son bir tane daha kaldı. Onu da gösterelim ve videomuzu bitirelim. Arkadaşlar yanlış biliyormuşum. Biz daha demin sonuncuyu göstermişiz polis merkezinde. Ama biz ben yine de siz sıkılmayın diye son bir kez daha banka soyacağım.
Ha, bu ne diye merak ettim de. Neyse bunu sonra bakarız. Hmm. Hızlıca gidiyoruz. Aha. Şimdi hatırladım yerini. Hop. Koş, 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 koş. Hop. Hop. Hmm. Tamam, sağ ol. Şimdi buraya hemen gidiyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Bu ne bilmiyorum. Ha, ışık. Buraya da giriliyormuş bu arada. Arka çıkışmış. Hemen şuradan girelim. Şuraya gidelim. Hızlıca bankamızı da soyalım. Sonra da bitiririz zaten. Hop. Hop şuradan girelim. Hadi bakalım. Hop. F B I open door. Açmazsınız biz patlatırız. Patla hadi. Patla. Patla. Evet. Hop patla. Patla. Hop. Hadi bakayım. Hop. Beni suçlayamazlar da çünkü mesleğim polis. Bakın kenarda yazdı. Ba- Bank alarm was the bandit. Ama arkadaşlar ben tekrar bir soyacağım ama şey değil. Şey değil, ben ne olur ne olmaz T N T'yi alacağım. Ama o bizim gizli bölmeden değil, bildiğiniz e, oh, Brookhaven Bank bölgesinden soyacağım. Geldik bakalım. Buradan nereye çıkılıyor? Buradan burası. Hop. Böyle böyle geçiyoruz. Brookhaven Bank bölgesinden nasıl soyabilirim ki yani? Buradan bir şey soyulmuyor. Hop. Ne yapayım yani? T N T'de mi açayım? E, efendim illa yani. Patlat. Bir şey olmuyor. Kaç. Hop. Biz buradan aşağı ineceğiz. Tamam. Şimdi öyle öyle. Bir şey hesaplıyorum şu an. Hop. Tamam. Burada atımla geçemiyorum. O yüzden atımı burada bırakacağım. Atım orada bekle. Böyle çok gittiğimizde nereye çıkıyoruz acaba? Geldik. Şimdi burası neresi? Brookhaven Bank'ı soyduk. Tamam. O bir tamam. Heh, tamam. Şimdi bir reset atacağım arkadaşlar.
Hemen bir resetimizi atalım. Bu arada arkadaşlar Among Us hamur bir daha gelmeyecek. Çünkü hamurlarım artık kuruduğu için arkadaşlar attım. Ya bırak beni. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin ses geldiyse özür dilerim. Kardeşim içeriye oyuncaklarını almaya geldi. Şimdi arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Tam bakın şu kaydırağın yanında ya. Oo, yukarılarda bir yerde olması lazım. Tam yanlama bakıyorduk böyle. Hop. Bizi uçuran bir şey yok mu ya bu oyunda? İlla bir şey olması lazım. Oyunda silah var. Yani olması lazım. Kendine, kendime adrenalin bassam acaba yukarı çıkar mıyım? Bir dakika ya, benim niye paraya ihtiyacım olduğunu düşünüyorum ki. Ben de zaten varmış. <laughs> Niye olduğunu düşünüp de banka soydum ki ben. Hayır yani büyük ihtimalle o paraları da şuradan çıkartıyorum ama. Ha bir para dolusu var, bir de para olmayan boşu var. Boş olduğu için boş iş. <laughs> Elime pompalı ve sil öbür silah alacağım. Bunun adını bilmiyorum. Gelin buraya, elimde taramalı var. Polis arabam vardı benim. Aa polis. Ticari sağ çek. Sağ çek ticari. Aha. Yemin ederim ben direkt soymanın yolunu şimdi anladım. Tamam arkadaşlar. Şimdi bankayı izninizle soyuyoruz. Hop. Hemen şuradan yukarı çıkarım. Aha bak buraya girilmiyor. İşte sıkıntımız bizim orada. Oraya girilmiyor. Oraya nasıl gireceğiz? İşte onu bilmiyoruz. Bu böyle patlatılmadığı için sanırım tek yol oradan. Ben oraya bomba koysam oluyor mu? Hop. Patla. Tüh fark ettiler. Kaç. Kaç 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 kaç. Ben ticari sağ çek taktiğime devam edeyim.
Ticari sağ çek. Sağ çek ticari. Oha. Ticari sağ çek. Ticari dedim, sağ çek. Sıkarım sana. Hop. Öldürürüm seni. Al seni, al seni, al seni. Ölmüyor bu. Adam ölümsüzlük büyüsü basmış. Al sana pompalı. Yok, pompalıyla ölmüyor. Buna vurayım. Bu da ölmedi. Buna vurayım. Hop. Bir dakika, bir de pompalıyı kafasına sokup deneyeyim, hop. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla Brookhaven istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada bu video on like olduğu zaman Brookhaven gerçek hayat serisine başlayacağım. Bay bay.